Atlar start hakemi emrinde start verildi ve 2014 yılı Osman Kapani koşusu başladı. 5 at koşuya toplu şekilde başladı ilk metrelerle birlikte. 2 numarada Borgata ortadan süratlendi. İvmeyi kazandı. Liderliği aldığı gibi de farkı 1,5 boya kadar çıkardı. Bir diğer süratli isim 5 numarada Terex ikinciliğe girdi. Üçüncülükte bir boy geride iç kulvarda 4 numarada Madiba var. Madiba'nın 2 boy gerisinde. Orta kulvarda 3 numarada Last Exit yarışı 4. sırada izliyor. 1,5 boy kadar geride. Son sırada 1 numaralı Gold to Gold bekliyor. Safkanlar bu şekilde 1400 metre start yerini geçtiler. 2 numarada Borgata kaçmaya devam ediyor. 2 boy gerisinde 5 numaralı Terex ve 4 numaralı Madiba yan yana onu izliyorlar. 4 boy kadar geride 3 numaralı Last Exit dördüncülükteki yerini korudu. 3 boy kadar geride 1 numaralı Gold to Gold sırasıyla 1000 metre start yeri geçilmek üzere. 2 numarada Borgata'nın liderliği devam ediyor. Farkı 3 boya kadar çıkardı tekrar bu safkan. Dış kulvarda 5 numarada Terex. İçeride 4 numaralı Madiba ikinci ve üçüncülükte ayrılmadılar. 2,5-3 boy kadar geride 3 numaralı Last Exit. Last Exit'ın da 4 boy kadar gerisinde 1 numaralı Gold to Gold sırasıyla son 800 metreye girildi. 2 numaralı Borgata'nın liderliği sürüyor. Son 600 metreye yaklaşılırken aralar kapanmaya başladı. 4 numaralı Madiba farkı 1 boya kadar indirdi. Madiba'nın dışında üçüncülükte kaldı. 5 numaralı Terex 1 boy gerilerinde. 3 numaralı Last Exit. Last Exit'ın da 1,5 boy gerisinde 1 numaralı Gold to Gold sırasıyla son viraj dönülüyor. Düzlüğe çıkılırken 2 numaralı Borgata liderliğini sürdürüyor. Orta kulvardan 4 numaralı Madiba. Onun dışından 5 numaralı Terex. Bu 3 safkanın dışından 3 numaralı Last Exit atağa kalkıyor. Son 300 metreye girilirken dışarıdan 3 numaralı Last Exit geldi. 4 safkanı atlattı. Son 200'den sonra farkı 2 boya kadar çıkardı. İçeriden 4 numaralı Madiba'nın gayretleri var. Son 100'e giriliyor. 3 numaralı Last Exit arayı açıyor. Fark 4 boy kadar 3 numaralı Last Exit Osman Kapani koşusunda kupaya Halis Karataş'ta uzanıyor. 4 numaralı Madiba ikinci, 1 numaralı Gold to Gold üçüncü, 5 numaralı Terex de koşuyu dördüncü olarak tamamlıyor. Bu yıl katıldığı üçüncü koşuda zafer Last Exit'tan yana oluyor. Halis Karataş'ta Osman Kapani koşusunu kazanıyor.